Hepinize selam arkadaşlar. Yeni bir video ile daha beraberiz. Arkadaşlar bir önceki videoda izlemiş olduğunuz üzere panelimizin demir konstrüksiyonları tamamlanmıştı. Ertesi gün gelip kuracaklar demiştim. Ama her şey gönlünüzce olmuyor veyahut da istediğiniz gibi ilerlemiyor. Onun için anlaştığımız firma panelleri tedarik edememiş. Birkaç gün daha müsaade istediler. Tabii bu arada da pancarımız sıkıntıya giriyor. Yani su istemeye başladı. Biz de onun için emanet bir jeneratör bulduk. Şimdi jeneratörü tarlamıza getirdik. Bir elektrikçi yardımıyla jeneratörümüze dalgıcımızı bağladık ve çalıştırıyoruz.
Biraz daha.
Evet, su akmaya başladı.
Ne daha iyi? Suyun akışına bakıyor.
Bakın bakalım az mı akıyor çok mu?
Ancak.
Evet Mustafa abi ne diyorsun?
Az mı?
Ne diyorsun?
Biz anlamayız.
Ne?
Bence iyi bu.
İyi mi?
10 beygire göre iyi değil mi? Sen görmedin mi hiç?
Daha mil çıkarıyor.
Ben bilmiyorum. Su aktı tamam dedim, benim işim bitiyor. Hiç çalıştırmadınız değil mi?
Yok. Ya şeyde çalıştırdık da bu dalgıcı hiç çalıştırmadık.
Dalgıcı değil.
Dalgıcı hiç çalıştırmadık. Suyucunun dalgıcı da çalıştırdık.
Kaç metre bu?
90.
90.
Dalgıç 90 metrede.
Yani şu anda kuyumuz jeneratör yardımıyla çalışıyor. Gördüğünüz gibi akan su bu şekilde. Tabii 10 beygir bir dalgıca göre az olduğunu düşünüyoruz. Sebebi ise dalgıcın kaşıklarına mil tıkandığını düşünüyoruz. Yani kuyuyu ilk defa çalıştırdığımız için dalgıcımız 90 metre yerin altında birikmiş milleri çıkarıyor yani şu anda. O yüzden suyun bir hayli az geldiğini düşünüyoruz. Şimdi birkaç saatte bir jeneratörü kapatıyorum. Borulardaki suyun tekrar kuyuya inmesini sağlıyoruz. Sular tekrar aşağı doğru çekilirken de dalgıçtaki kaşıkları temizliyor. Şimdi onu yapalım. Böylelikle kaşıklarımız temizlenmiş olsun ve daha fazla su çıkartsın. Şimdi jeneratörümüzü göstereyim size. 55 kW oldukça büyük. Yani bu gibi 7 tane dalgıcı çevirebilecek güçte. Şimdi kapatmadan önce sigorta panelimizi açıyoruz. Evet, şimdi jeneratörümüzü biraz dinlendirelim. Hem bu arada da su kuyuya tekrar insin. Kaşıklar temizlensin. Yani böylelikle daha fazla su çıkardığını düşünüyoruz. Kuyumuz da bir yandan da çökmeye devam ediyor yani. Kenarlarını da bu şekilde çakılla destekliyoruz. Yani bugün günlerden cuma. Pazartesi günü inşallah güneş panellerimizin geleceğini ümit ediyoruz bu sefer. Öyle söylediler yani çalıştığımız firma. Bakalım ne kadar doğru, ne kadar yanlış görmüş olacağız onu da böylelikle. Yani jeneratör de mazot konusunda bayağı iddialı. Güzel yakıyor yani. Fena değil. Onun için artık traktörümüzün kasasında mazot bidonlarıyla gezer olduk. Hemen şu şekilde göstereyim. Tabi burada abotlarımız, tapalarımız. Burada da bir mazot pompamız var.
Normalde bu traktör içindi. Tabii ben bununla biraz değişiklik yaptım jeneratörde kullanabilmek için. Normalde çakmaklık girişli. Bu şekilde iki tane kablo bağladım. Jeneratörde de akü mevcut. Mazot dolumunu da bu şekilde yapacağız. Bunları gölgeye alalım. Tabi burada çizmelerimiz vesaire. Bir hayli ağır. Evet. Şimdi tekrardan çalıştıralım. Sonra size tekrar akan suyu göstereyim. Şimdi ilk çalışacak rolantide, sonra şarteli açtığımızda, yani dalgıç devreye girdiğinde çıkan sesin değişikliğini siz de anlarsınız. Bu şekilde bir marşımız var. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şu anda tekrardan çalıştırdık. Yani kaşıkların temizlenmesini ümit ediyorum. Cuma namazından önce kurmuştuk. Bugün akşam 7 civarına, 8 civarına kadar çalışacak. Yani boşta akacak. Mili temizlemek için. Sonrasında sulamaya başlayacağız. Yani şöyle göstereyim. Bir nebze daha fazla yani su. Tabii ki de temizleninceye kadar bu şekilde olacak. Yani benim de görevim bunun başını beklemek galiba. Ağaçların altında ateşim ve çaydanlığımla beraber. Çay varsa sorun yok ya. Suyum da kaynamıştır herhalde. Öyle ümit ediyorum. Şu şekilde.
Bakalım. Evet, suyumuz da kaynamış. Çayımızı birazdan demlerim ben. Durum bu şekilde arkadaşlar. Manzara bu. Akşam üzeri jeneratöre yağmurlamaları bağladığımız zaman görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Tarlayı sularken görüşmek üzere demiştim ama ufak bir sorunumuz çıktı. Şu anda suyumuz kesildi. Yani dalgıç pompamız suyu yüze vurmuyor. Yani çıkartmıyor. Elektrikçi getirdik. Değerlerini ölçtü. Amperini, voltajını. Jeneratörde herhangi bir sorun yok. Elektriği üretiyor. Yalnız dalgıç pompamız çalışmıyor. Onun için de şimdi tekrar çıkartma aparatımızı taktık traktörümüze. 90 metredeki olan dalgıcımızı yüzeye çıkartacağız. Artık sorun neymiş öğreneceğiz. Yani durum bu şekilde. Çıkartırken görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda dalgıç pompamızı çıkarttık kuyudan. Saat gece 10.30 şu anda. Epey yorucu oldu. Sadece babamla ikimizdik. Şimdi ise hem jeneratörü hem dalgıcı ilçeye götüreceğiz. Dalgıcı tahmin ettiğimiz gibi kaşıkları tıkanmış. Onları temizlettikten sonra tekrar kuyunun içine sallayacağız. Bu süreçte video çekemedim. Sebebi ise işte babamla beraberdik. Oldukça zordu zaten. Video çekmeye vaktim olmadı. Bir yandan da işleri yetiştirmeye çalışıyoruz. Durum böyle. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere demiştim. Ama aradan bir gün daha geçti. Dalgıcımızı çıkartmıştık en son gece yarısına kadar. Ertesi gün dalgıcı aldığımız firmaya götürdük yani. Onlar da fabrikaya göndereceğini söylediler. Bu süreçte bizim mağdur olmamamız için, yani pancarı sulamaya devam etmemiz için kendi bütçemizden tekrar bir tane daha dalgıç almak zorunda kaldık. Yani böylelikle iki tane dalgıcımız oldu. Şu an diğer dalgıcımızı da getirdik. Babamla beraber tekrar kuyuya indirdik. Yalnız bu sefer 90 metreye değil 75 metreye koyduk. Bunun sebebi ise kuyunun bu sene kazılmış olması ve daha henüz yeni bir kuyu olması.
Yani içerisinde birikmiş miller var. Dalgıç da bunları çıkarırken zorlanıyor. Diğer dalgıcımız da bu yüzden yanmıştı. Yani mil sıkışmasından dolayı. Şu anda yeni dalgıcımızı koyduk. 75 metrede. Jeneratörle sulamayacağız. Güneş enerji panelleri sistemini kuracak adamları bekliyoruz, firmayı. Tabii onlar da her zaman yarın diyorlar. Bakalım. Yarın gelecekler. İnşallah. Yani vaziyet bu şekilde. Dalgıcımızı bu beyaz borularla indiriyoruz aşağı. Her biri 3 metre. Artan malzemeler, kablolar. Yani bunlar daha sonraki süreçte dalgıcı daha derine indirdiğimizde kullanacağız. İlk 75 metrede bir çalıştırmayı düşünüyoruz. Yani temizledikçe daha da aşağı indirmeyi düşünüyoruz. Bu videodan da bu kadardı. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Hoşça kalın.